Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün pazar günlerden. Herkese hayırlı mutlu pazarlar diliyorum. Ee, kettle'da su kaynatıyorum dolmalarımı kaynatmak için. Ee, akşamdan çocuklar banyo etti. Biz piknikte geldikten sonra banyolarını ettiler. Ee, duşlarını yapıp yattılar. Ben de sakin sakin dolmalarımı doldurdum. Şöyle ben hemen üstüne biraz tuz, tuzu fazla koymayacağım. Ee, hazırlığımı hepsini akşamdan yaptım. Geceden ki rahat olsun benim için. Bugün şöyle limon tuzumu da koyuyorum. Ben böyle bol ekşili seviyorum. Böyle. Bu tamam. Ee, biraz da zeytinyağı. Bu arada e, zeytinyağlı yani e, yaprağım, sar, şey dolmam sarmam zeytinyağlı. Çünkü et var. Dedim bu da zeytinyağlı olsun. Etli kömbe var. Ondan sonra tavuk patates fırına atacağım. O yüzden dedim bu da böyle zeytinyağlı olsun. Şöyle suyum kaynasın. Bunu da ekleyeyim üstüne. Dolma taşım da burada. Efendim.
Ben yatağımı kendi yaptım.
Aferin. O, o çocuk odada şey oturma odada yastığı getirmiş oyuncakları. Onları da yerine koy. Geleyim ben.
Ben yastığı koydum.
Koydun. Aferin, ha ben geliyorum. Şöyle de hamurumu akşamdan yoğurdum. İyice dedim dinlensin. Mayalansın kömbe için. Kömbe içimi de aynı böyle hazırladım. Ve her şeyimi akşamdan hazırladım. Şurada tavuk patatesim. Avcarladım güzelce. Şunları buzluktan çıkardım böyle. Hmm. Hepsini hazırladım. Aşağıdaki dolabıma koymuştum. Şimdi gidip getirdim. Buzlukta da böyle şeyler vardı. Onları getirdim. Ee, hem kurabiye. Hmm. Dedim bunları da indiririm. Masaya, çerezin yanına. Ay, açamadım. Şöyle kurabiyeler. Hem biraz fıstık ezmesi vardı. Onları da getirdim. Dedim bunları da şey yaparım. İndiririm çerezin yanına. Allah'tan aşağıdaki dolabın olması çok güzel. Çünkü hazırlıklarımın hepsini hava artık normal sıcak. Balkona indiremem. Hepsini dolaba koydum. Süper oldu benim için, bir kurtarıcı. Kaynadı. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Çünkü bugün pazar, ailecek dedik kahvaltımızı yaparız. Zaman gider yani, zaman geçer. O yüzden dedim hazırlama akşamdan yapayım ki çocuklarla babasıyla rahat böyle bir pazar kahvaltısı yapalım. Onu yaptık zaten. O şu oldu. Ben biraz dolma taşım küçük. Buna göre de bir türlü bu tencereme göre de bulamadım Türkiye'de. O yüzden böyle yöntemle <laughs> yapıyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Şöyle. Hah, böyle. Bu böyle kaynasın. Suyu, suyu az bir şey, az mı? Az bir şey daha ekleyeceğim. Hah, yeter.
Tamam, bu haşlansın. Ben e, şimdi de e, şey yapacağım. Kömbeyi açacağım. Bir havinim önce bir havinim. Havin ne yaptın? Gel bakalım hadi gel. Hadi bakalım kızım ne yapmış bakalım. Odasını toparlamış benim kızım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok güzel olmuş. Kübra teyzemizin battaniyesi bizimle her yere gidiyor. <laughs> Vallahi cadı her yere gezdiriyor kendisiyle.
Ben bu resmi çizdim ben.
Koltukta uzandım yanına götürüyor, orada uzanıyor. Evet, çok güzel olmuş. Sen ellerine sağlık. Sen çok güzel yapmışsın. Sen artık her şeyini kendin yapabiliyorsun değil mi? Aferin. Benim kızım artık yatağını toparladı.
Ben, yap
Daha abla toparlamamış. Bak ablanınki daha orada bu şey.
ben yapayım mı?
Yok, sen onu yapamazsın. Abla yapar. <laughs> Sen onu yapamazsın. Gel abla şimdi gelir yapar. Kahvaltımızı yaptık. Onlar şimdi yataklarını toparlar.
Ama birlikte yapalım.
Anne ben yemeği yapacağım. Tamam. Abla, ablayla birlikte yapın. Hadi bakalım ben yemeğe girişeyim. Size şu panoyu da göstereyim. Hasan'ın panosu. Şurada elbiseler de beni bekliyor katlanmayı. Bunu da dün almış. Çok güzel. Değil mi? Artık sene kaçtaysa adamlar gökyüzünde pizza yiyor yani. Bilmiyorum. Bulmuş hemen almış. Ee, Philips'te mi? Nerede dedi? yirmi euroya. Ama güzel. Bunu dükkan için böyle güzel, anlamlı. Yani sene bin dokuz yüz, bin sekiz yüzler galiba. İşçiler bunlar. Ee, yüksek, yani yukarıda çalışırken pizza yiyorlar. Böyle güzel bir şey. Anlamlı, güzel. Böyle. Dükkanımızın hangi köşesini güzelleştirecek bilmiyoruz. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kömbem pişti. Birini yeni attım. Dolmalarım da hemen hemen olmak üzere. Taşı aldım üzerinden. Bir kömbem kaldı. Bunu da açacağım. Dedim biraz o soğusun, onu şey diyeyim, kaldırayım. Onun öbürü de biraz şey olsun, pişsin. Ee, şöyle de bir kahvemi yaptım. Şöyle hivda çerezi hazırladım. Ben de böyle kömbemi yapıyorum. Çocuklar da vallahi aşağı bir gitti. Hava, dünkü havaya bakın, bugünkü havaya bakın. Dün güllük güneşlik yirmi dört derece pikniğe gittik. Bugün yağmurlu galiba on iki derece mi ne öyle bir şey.
Anne biz silahla top oynuyoruz.
Evet, arabalara dikkat.
Anne ben çok sert oturuyorum. Ben çok, ayağım çok sert ya.
Tamam ama arabalara dikkat edin, tamam.
Ama yağmur yağıyor.
Şöyle bir kahvemi de aldım. Ya. Yağıyor mu?
Ee, Abi gel.
Hmm. Atıştırıyor aynen. Şunlar da benim maydanozlarım. Ne güzeller. Şu da soğanlar. Soğanlar hemen çıktı bakın. <laughs> Soğanlar. Bunlar o da hani şeyden yap diktim. Olmaz diye umutsuzca diktim. Çünkü toprak çok az diplerinde ama çıktı bakın. Soğanlarımı evde şurada maydanozum.
Evet, maydanozu ben görmüştüm.
Evet, sen almıştın.
Şöyle kahvemi de içeyim.
Anne, sen bir kadın var, sen onu tanıyorsun diyor ya.
Efendim.
Biz bugün okula geç kalacağız. Onu diyor. Çok değişik bir kadın. Her, her, her yere geç kalıyorlar.
Bugün pazar, karşı komşum ev sahibimize söyle. Önce biraz sordu. Çünkü pazar herkes dinleniyor. Ama saat şu anda on iki. Oynayabilirim mi diye. Ses yapabilir miyiz diye. Onlar da tamam oynayın dedi. Ama biraz dikkat edin. Arabalar burada olduğu için.
Bir de biraz yavaş durun gene de. Sonra başkaları yatıyordur.
Aynen. Aynen. Çocuklar evde sıkılıyor. Neyse ben işime geçeyim. Kahvemi içip ondan sonra kömbelerimi de bitireyim. Şeyimi de haşladım. Dedim burada soğusunlar. Ee, neydi adını unuttum. Mantılarım geç üstü açık kalsın. Soğusun. Öyle. Hadi gidelim içeride işimizi yapalım. Hı.
Sen bunu nereden aldın?
Yemeğim hazır. Her tarafı toparladım. Şöyle dolma sarmam kaynadı. Pirincim hazır. Tavuklu etim hazır. Ee, mantımı yoğurtladım. O da dışarıda şu tencerede hazır. Ve burada böyle tabakları, kaşıkları, her şeyi hazırladım. Biber falan. Şurada köndelerim. Şöyle mis gibi. Bu da Bilal Kellogg's yiyor. O kadar yemeğin içine Kellogg's yiyor. Ha, canı öyle istemiş beyefendinin. Evde değerli toplu misafirlerimizi bekliyoruz. Ha, burada da Havin.
Sevmedim.
Çerezi de Hiv'de hazırladım. Tamam. Çerezimi de Hiv'im hazırladı böyle. Güzel.
Kömbe.
Tamam kömbeyi. Hah. Çileği sevmedim. Tamam. Kömbeni ye. Al. Ben sana getiririm. Tamam, dökme. Öyle. Hazırız. Bekliyoruz misafirlerimizi. Getireyim mi de? Hı. Hadi bakalım, sana şu elbiseleri katlayacağım. Şimdi onlara bir girişeyim. Ondan sonra artık tamamen hazırız. Bunları bir katlayayım. Şöyle biz, ben de böyle klasik şalvarımı giydim. Ben hep böyleyim. Rahat yani. Şöyle. Vallahi rahat. Böyle hazırım. Hadi bakalım. Evet, Claudia'cığım geldi. Şöyle bir kahvemizi önce içelim dedik. Zaten büyüklerin hepsi yas yerine gitti. Biz de şöyle Claudia'cığımla bir kahvemizi içiyoruz. Sohbet eşliğinde. Hadi bize afiyet olsun. Evet, Claudia'cığımın güzel hediyesini. Allah'ım şımartılmalara alışık değilim. Paketin güzelliğine. Açmaya kıyamıyorum. Ne tatlı. Dankeschön, vallahi sağ olsun. Ay. Bir sürü. Dur şimdi bunu açacağım. Önce bunu açacağım. Bunu da almış. Yani buna ne gerek vardı? Hadi bakalım.
Claudia'cığımın hediyeleri. Allah'ım. Mikser <laughs> demiş, mikser eksik. Pastaları yaparken. Çok sağ olsun gerçekten. İnce düşüncesi. Sen ne zahmet ettin. Ay bir sürü şey. Bunlar böyle kahvaltı için çerezlik.
Hı hı.
Çok güzel. Bir de altı tane almış. Şey, dokuz tane almış.
E, a- hı hı. Öyle setli daha güzel oluyor. Çünkü ben de altı tanesini böyle sevmiyorum.
Ay sen ne zahmet ettin.
Ben hep diyorum böyle çok olduğu zaman daha güzel.
Ya güzel ama ne zahmet etti. Ay ben buna kıyamam. Şunu nasıl kıyarım açmaya şimdi? Allah'ım. Hı. Çok güzel gerçekten. Eline emeğine sağlık. Vallahi kesene bereket. Yes. Süs bozuldu.
Bir şey olmaz Elif abla.
Aa. <laughs>
Düşmesin diye o kadar sardım.
Vallahi düşseydi de hiçbir şey olmazdı bu sarmak. <laughs> Evet. Ay. Ay. Çok güzel.
Kahve bardakları onlar Elif abla.
<laughs> Kahve bardaklarım.
Sen <laughs> işte diyorum ya. Ama normal bardak olarak da kullanabilirsin.
Ya. Ya ya kullanırım. Ya ben kahveciyim ya. <laughs> Yakında kahveyle çatlamazsam iyi. Ya çok güzel. Dankeschön.
Bitte schön Elif abla.
Ay sağ ol vallahi. Beraber inşallah içeriz.
İnşallah.
Bol bol kahvemizi. Sağ olsun. Şöyle üçlemiş. Aa, ay bu da güzel.
Hı hı. O acayip. Ben dedim o tam senlik.
Ay bayıldım. Evet. Evet, evet, evet. Ya. Bayıldım. Ben bunda var ya. Benim ev eşyası. Ay çok tatlı.
Hı hı. Bile bambulu ya ya.
Benim ev eşyası sevdiğimi nasıl biliyor?
Anne nerede?
Bir de Claudia'cığım benim fanatik şeyim.
Anne.
İzleyicim.
Anne.
Efendim anne.
Nerede benim hediyem?
Aha bak. Bak orada. Böyle. Çok tatlı. Bambu. Ya.
Ya.
Isıya dayanıklı değil mi?
Hı?
Kesinlikle. Bu ısıya, ısıya bence dayanıklı.
Hı hı. Bence de.
İnanırım. Ya ya bence. Çok tatlı. Dankeschön.
Bitte schön Elif abla.
Ay bir sürü eşya. Ana.
Onlar böyle bardak altılık.
Aynı kahve fincan altına, bardakların altına. Çok şık.
Çünkü bende de aynısı var. Dedim seni kesin.
Senin olmazsa olmazların.
Ya <laughs> ya aynen.
Çok güzel. Elif ana evi. Değil mi?
Hı hı.
Buna öyle diyorlardı.
Ya
Çok güzel. Evinde çok var. Ya.
Anne, ben götürebilirim.
Efendim. Annem dur. Ne yapacağım? Yine bardak. <laughs> Fincan. Ay bu da güzel.
kahve bardağı ya. Hı hı.
Ay, bol bol içerim.
Ya.
Senin anana.
Çünkü sen seviyorsun.
Ay bu bir tane daha almış.
O öyle dörtlü set Elif abla.
Ya. Dankeschön. Yine bardak.
O da kahve bardak ya.
Bol bol. Ay bu ne güzel yamuk mu?
Hı hı. Yamuklu öyle.
Güzel. Ay vallahi. Mumlarım olmazsa olmaz. <laughs> Ay ya.
Anne.
Sen ne zahmet ettin. Kız bir sürü eşya almışsın.
Bir şey olmaz Elif abla sen de.
Gerçekten gelmen yeterdi. Efendim?
Sonra
Çocuklara da ayrı ayrı. Hepsini ayrı ayrı almış. Bıçağı ne yaptım ben ya?
başka ne vardı ama?
Ben bıçağı ne yaptım?
Burada Elif abla.
Bir arkadaşım derdi elinde alma.
Anne sonra
Küsüyorlarmış bıçağı. Uzatma diyordu.
Bu çok hoşuma gitti Elif abla. Çünkü senin evinde böyle yemek masan falan o renkte ya.
Oy ya.
Ya o sunumluk çok güzel.
Evet. Şu şifonlusu çok güzel.
Hı hı.
Ay ne tatlı.
anne.
Aynen.
Anne sonra aç.
Tamam anne. Dankeschön gerçekten. Ya çok güzel. Ve altılı yapmış. Aynısı. Çok güzel. Vallahi kesene bereket, kesinlikle hepsini kullanacağım.
İnşallah Elif abla.
Tepsiyi bile kullanacağım. <laughs> Çok sağ ol vallahi. Evet. Evet, şimdilik yemeğimizi hazırladık. Şöyle masamız böyle. Ha, şimdi kapıyı. İnşallah pasta <laughs> güzeldir. Bunu şuradan alacağım. Dur. Hı. Bakalım. Pastam nasıl?
Ay sana versin mi?
Oynadınız mı? Oyun, oyununuz bitti mi? Oyununuz bitti mi?
Hadi biz bunlara gelsek bunlar oynasın.
Ne yapsın?
Oynasın bunlar çıksın.
E çıkın. Onlar sizi, siz onları mı bekliyorsunuz? Niye? O ne? O ne? Çocuklar aşağıda oynuyor. Şimdi Claudia yengesinin kendisine ne getirdiğini bana göstermek istiyor cadı.
Evet.
Hmm, wow.
Böyle bir Disney puzzle'ı.
Hı hı. Süper. Binlik.
Evet, binlik.
Hadi bakalım.
Sonra böyle um, not defteri.
Çok iyi not. Ay bak.
Ben istiyordum ya.
Senin he, senin ne kadar sevdiğini biliyor her şey vallahi. Cadı.
Bak.
Oh.
Ne?
Wow.
Um, yani e, lip gloss böyle şeffaf bu renkte.
Cadı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Bir tane şey kontür bunlar.
Ya.
Bu kontür.
Cadı. Her şeyde. <laughs> Senin nasıl şey diyorlar, tanıyorlar evde.
Evet. Maskara.
Ya.
Bak. Küçük.
Ya. Çantan hepsi var.
Tam Türkiye'lik bunlar.
Evet.
Highlighter.
Hı.
Bu o hmm, tozlu şey make-up
Hmm, şey e, pudra.
pudra, evet. Bu da bir ruj. E, lip gloss.
Hmm. Aa, parlatıyor ya pembe.
Neydi? Bu da highlighter ve blush, yani şey allık.
Hmm, allık. Tüm makyaj seti.
Evet.
<laughs> Cadı.
Bu da palet.
Oo, çok güzel. Ama her şeyini güzel kullan. Kötü yapma.
Evet.
Ay, ne kadar tatlı. Çiçekli çiçekli çok şirin.
Ve böyle.
Hı hı.
Dur bekle, bir şey daha. Bu.
Ya seni nasıl tanıyor yemin edeceğim. Ay yengesi çok sağ olsun vallahi. Bir de şey vardı, kiprik bana verdin.
Dankeschön. Evet, kibriği sana verdim.
Evet, bir de ki takma kiprik vardı. Onlar da annesine verdi. Ee, Claudia yengesi dedi, ben dedim ki sonra kullanır büyüdüğünde.
Evet, daha
O da dedi ben anneme vermek istiyorum. Ne güzel şöyle. Çok güzel. Makyaj seti almış. Böyle puzzle seti. Aynı şekilde Havine, Bilal'a ayrı ayrı. Vallahi sağ olsun. Ee, çok teşekkür ederim kendisine.
Deneyebilir miyim?
Gelmesi yeterli ama biz öyle şey yaptı ki mahcup ettik sağ olsun. Onlar da gitti ben.
Deneyebilir miyim?
Tam dene.
Yine benim var.
Tacını da taktı. Claudia yengesi e, Havine de böyle bir sürü eşya getirdi.
Bak yine. Halt mal so. Dein Handy Vallahi da var.
Hı? Vallahi daha var. <laughs> Kendi şeylerini buraya koymuş. Hele göster bize ne getirmiş Claudia yenge sana. Balonlar. Sen balonlar tüm açmışsın. Ne güzel paket yapmıştı. Hepsini Havin şey yapmış.
Heute Geburtstag.
Yırtmış. Böyle de Claudia yengesi Havin'e böyle çanta koymuş.
Bak. Arkadaşlar.
Hı.
Bak.
Havin hepsini <laughs> açtı paketleri.
Ja. G T A?
Hı.
Das ist G T A, G T A drei.
Şöyle bir deniz kızı Meerfrau. Hadi yapak hele. Dur, tam yeter.
Ja, das G T A drei.
Dur.
B zwei. Nein, G T A drei. Digga, guck mal die Grafik an.
Şöyle yüzüyor yani.
Safe.
<laughs> Deniz kızı.
Ben...
Şöyle bir tac almış Claudia yengesi.
Ist schon G T A sechs eigentlich raus?
Şöyle bir def boyama defteri.
Anne.
Şöyle bir kalem.
Anne. Anne.
Evet.
Hemen açabiliyoruz.
Evet. Şöyle tokalar almış Claudia yengesi. Böyle tokalar.
Bu?
Bunlar bunun içindeydi. Havin artık tabii ki açmış. Bunlar hep paketti. Yüzükler falan. Hep yüzükler hep paketti Havin açtı.
Anne, sen de
Hmm, şunlar böyle muffin değil mi Havin? Şu da bir deniz kızı gibi bu yüzen.
sen de de mafya yaptın.
Evet, ben de dün muffin yaptım. Havin'e bir sürü böyle Claudia yengesi çantası da böyle koymuş. Ne güzel böyle paket yapmıştı. Üstüne böyle süsler püsler. Havin hepsini bozdu.
Nein, ich halte so, ich halte so.
Değil mi? Bu da balonları.
Anne, bırak.
<laughs> Tam bırakıyorum. Claudia yengeye teşekkür ettin mi?
Gelin bak.
Hı, bakayım. Ama boyayacaksın, güzelce boyayacaksın. Tamam, güzelce malen yapacaksın.
Tamam.
Bilal da arkadaşıyla oynuyor. Hadi bak.
Arayan.
Evet, Bilal'ın sınıf arkadaşı aynı zamanda bizim de komşumuzun oğlu.
Ne?
Geldiler, beraber oynuyorlar. Güzel aslında. Böyle güzel oldu gelmesi. Böyle Bilal sıkılmaz. Hem de birbirleriyle daha güzel eğitim olur.
Bist du mit mich Freund?
Ee, Almanca öğrenirler.
Bir de Bilal, anne bir de
De havine faydası olur. Şöyle de biraz dedim komşuma göndereyim. Pastadan. Dedim şöyle pastam bu arada şahane. Şöyle böyle size göstereyim. Şöyle muz arasında şöyle. Sizce? Hı, güzel değil mi? Hadi bakalım.
ver bana.
Ya bak. Bu da böyle Meryem ablamdan geldi, komşumdan. Vallahi patlıcan közlemişler ne güzel. Soğan, biber, domates. Şöyle güzelce bir de kebap. Oh. Yufka ekmeği daha ne olsun. Vallahi ellerine sağlık. Yemek yemiştik işte. Şimdi buraları toparladım. Son bulaşık makineyi de yerleştirdim. Çalıştıracağım zaten. Şöyle. Çalıştırayım. Şunlar tek kaldı. Bunları da elde yıkarım. Ee, Hivda ile yemek yolladık. Onlar da böyle grill yapmışlar. O da grill yolladı sağ olsun. Ellerine sağlık. Ama yiyeceğiz kesinlikle. Şu da kardeşimi kaldırdım. Geldiğinde yer. Bu da kalan pasta. Ee, öyle. Böyle. Kılıç mı?
Evet bak.
Ay, hep diyordum kılıç.
Böyle böyle yaparsa
Hı?
Sen Bilal'ın yüzüne.
<laughs>
bak. Bak.
Şey de varmış. Ee, ucu böyle şey çıkıyor.
Hı? Ha, ha, ha. Guduk. <laughs> Kaçın belki. Ay, bunu da aldı. Bu ne Bilal? E ver onu.
Bu şey, şey, anne bak şeyle ondan sonra bak şöyle yapıyoruz.
Klavye yengesi Bilal'a da bunu aldı. Hı? Bu ne ama? Ha, Bilal bu ne? Bunu almış. Hele yap. Nasıl oluyor?
Bak böyle. Anne ben
Havin dur, havin dur. Havin dur.
ben yapacağım bir kere göstereyim.
Hı.
Bak. Bunu çevireceğiz.
<laughs> Aman bize vurma. Bilal sen şu.
Çık bila.
Şu tacımız öyle daha hala duruyor.
Hayır. Anne yapabilirsin ki anne.
<laughs> Hı hı.
Bak.
Hep tac, şey kılıç istiyordun ama. Bak bir de bunu almış Bilal'a.
Yapamıyorum işte.
Ay.
Yapamıyorum.
Dur abla yapsın. Şey abi yapsın Havin.
En güzel oyuncaklar. Bak, bakın arkadaşlar. Anne bak.
Dur annem. Hadi gözüme vurdu. Wow. Vay. <laughs> Çok beğendin ha. Danke dedin mi Claudia yenge?
Anne onu benim.
Ay, çocuklar çok mutlu etti Claudia'cığım. Canım benim. Kesesine, eline, emeğine, ayaklarına sağlık. El, emeğine sağlık.
Bakın arkadaşlar.
Sağ olsun. Kesesine bereket.
Neye?
Ee, evime gelmekle beni çok mutlu etti.
Bakın bakın. Bakın bakın.
Her zaman kapım açık. Her zaman beklerim.
Anne o benimkiydi.
Ee, sağ olsun. Bir ablası olarak buradayım.
Peki bu.
Ee, bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar.
Benimki çok sert.
Çok güzel bir gündü.
Çekil. Çekil.
Bugünlük bizden bu kadar.
Çekil.
Kendinize çok iyi bakın.
Çekil.
Havin dur dur.
Çekil.
Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere.
Bende de var.
Hoşça kalın.
Çekil.
Havin tamam. Hoşça kalın.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Çekil. Çekil.